Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün okul çantamı sizinle beraber hazırlayacağım. Arkadaşlar şuraya ben bir şöyle bir tane anahtarlık takmıştım. Bir tane şöyle kuromili anahtarlık takmıştım. Bir tane de E yazan bir tane şöyle bir tane de E yazan şöyle bir tane anahtarlık takmıştım. Ama başka takmadım. Onu şimdi takmak istiyorum. Şimdi önce şu yeri açalım. Burası tabii boş. İçinde hiçbir şey yok. Tabii birkaç tane eşyalarım var. Onları koymak istiyorum. Ne koyayım? Arkadaşlar bir iki tane şu ıslak mendil koyayım. Ay, bir peçeteye bir de ıslak mendil koyacağım. Bir tane şöyle balon koyacağım. Böyle iki tane stickerlerim var. Bunları koymak istiyorum. Başka ne? Tamam, yok. Şöyle bir tane cetvel. Başka şöyle bir tane daha cetvelim var. Bu kadar yeter bence. Burayı kapatıyorum. Şimdi bu yeri açıyoruz. Tamam. Buraya ben bir tek kalem kutumu koyayım. Bu da benim okul kalem kutum. Hemen size okul kalem kutumun içini göstereyim. Böyle açıyoruz. Burada bir tane böyle anahtarlığım var. Esile yazıyor. Ön yerinde şöyle bir tane şöyle makasım var. Arkadaşlar dur hemen içindekileri de çıkartıyorum. Bir tane şöyle makasım var. Bir tane şöyle 07 ucum var. Bir tane de 09 ucum var. Bir tane şöyle krom ile böyle şeyim var. Şu arkadaşlar bir üç tane şöyle bir silgim var. Bir tane de arkadaşlar şöyle bir, böyle iki, böyle bir tane çilekli üç ve iki tane de muzlu 1, 2, 3, 4, 5 tane silgim var. Bunları buraya koyuyorum. Bir de benim kankam Adajelen var. Onu yazmıştım. Bunu böyle hep saklıyorum. Burada söz verdim. Kalemlerimize gelelim. Bir tane şöyle silgim var. Ya da durun arkadaşlar, çıkartayım ben öyle göstereyim. Biraz çok ama. Şöyle bir tane kromili silgim var. Bir tane böyle silgim var. Ay, açayım. Böyle bir tane uçlu kalemim var 07. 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 Bir tane böyle kalemim var. Bu 09. Böyle bir ucu şeyim var 07. Sonra bunu arkadaşım hediye etti. Bu da 07. Bu da 07.
Arkadaşlar bu kadar da kalem olamaz. 07. 07 ve şöyle bunlar var. 07. Daha kaç tane kaldı? 2. Bir de böyle iki tane kırmızı kalem koyuyoruz. Ve burayı da bitiriyoruz. Şimdi arkaya geliyoruz. Şöyle bir tane bir sürü renkli kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'li şöyle boya kalemim var. Yine hepsini çıkartayım ben. Böyle yapması daha kolay oluyor. Bir tane şöyle kromili kalem tıraşım var. Bir tane kromili böyle yapıştırıcım var. Ve bir tane boya şeyim var. Böyle arkadaşlar bir tane böyle şeyli bantım var. Bunu arkadaşım hediye etti bana. Böyle bir tane yine şeyim var, boya kalemim. Bir tane böyle sarı boya kalemim. Bunu da arkadaşım hediye etti. Bunu da arkadaşım hediye etti. Bunu da arkadaşım hediye etti. Böyle bir tane pembe şeyim var. Ve bunu da arkadaşım hediye etti. Şöyle bir tane kalem. Şöyle bir tane kalem. Böyle bir tane kalem. Ve böyle bir tane kalem. Yapıp kapatıyoruz. Kapattık. Kapattık. Hemen bunun içerisine de bunu şöyle şöyle koyup kapatıyoruz. Arkadaşlar aslında çanta farklıydı ama şimdi sizle beraber daha farklı. Arkadaşlar ben anahtarlıkları da takayım. Ya da burada anahtarlıklarım var, bir sürü aldım. Onları en son takayım. Ben de şimdi takacağım. Şimdi böyle var. Şuraya şimdi ne taksak? Bu var. Şu var. Hadi şunu takacağım. Şöyle bir tane sulu anahtarımı hemen yapıyorum. Bakın böyle. Bir tane bunu takmak istiyorum. Tamam. İkinci yere ise şöyle bir tane fotoğraf makinesi takmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Ama siz de görün, hemen şöyle gösteriyorum. Bakın görülüyor mu? Böyle arkadaşlar bunu takacağım. Takmak istiyorum. Ay kapatalım şunu. Ben bunu takacağım şimdi. Arkadaşlar şöyle bir tane hesap makinem var. Arkasında böyle oyunu var. Bunu takmak istiyorum.
Arkadaşlar bir de Kuromi'yle böyle şeyim vardı. Popitim. Onu da kardeşim eve götürdü tabii, ağladı istedi. Ben de verdim, kıyamadım. Ondan onu sonra takacağız. Bir de şöyle yazan şeyim var. Burası da böyle. Bakın bunun içine ne koysam. Şöyle tam Kuromi'nin defter koymak istiyorum. Sığar inşallah. Ha, sığdı. Ha, küçücük yer olsun. Vay be. Bir tane şöyle ıslak mendili koyayım. Yeter bu kadar ya. Çok da bir şey koymak, doldurmak istiyorum. Şimdi şöyle ikinci yer var. Bitmiyor bu da. İkinci yere ne koysam? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şeyim kaldı. Şöyle arkadaşlar şunu koymak istiyorum. Bunun içinde böyle yedek kıyafetlerim var. Ben şunu şöyle koydum. Sonra ne koyayım? Şimdi arkadaşlar buralık bu kadar yeter. Şimdi bir de en arkası var. Arkasından şöyle bir tane turbo kitap koyuyorum. Türkçe. Bunun arkadaş ödev vardı. Bu kadar. 5 sayfacık falan. Ben bunu koyayım önce. Sonra bir tane şöyle cetvel koyayım. Ve ben bunu en son koyacağım. Şöyle bir tane bu benim İngilizce dosyam. Bunu koyacağım. Türkçe dosyam Mehmet Öğretmen'de. Tabii Türkçe dosyam da Kuromi'liydi. Şu arkadaşlar hep kitap okuyoruz. Böyle bir tane kum saati diye bir şey var. Buna başlamadım daha. Bunu böyle okuyacağım. Bir de şunu koymuştuk. Arkadaşlar. Sonra bir de arkadaşlar şöyle Kuromi'li stickerlarımı koyayım bakın. Açıyorum. Böyle bir tane böyle Kuromi şeylerim var. Ve böyle. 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 Daha var mı be? Böyle. Ve bu. Onu gösteremem. O özel. Bunu koyayım şöyle. Hemen şimdi bunu kapatayım.
Şu arkadaşlar böyle boya kalemlerim var. Şurada şöyle kuru kalemlerim. Arkasında da arkadaşlar işte kırklı keçeli kalemlerim var. Bunu da ben böyle öne koyayım. En arkanın bir önü diyeyim. Şunu şöyle koyunca kapatalım. Tamam arkadaşlar, çantam hazır. Çantam nasıl olmuş? Bence çok güzel. Ben bayıldım çantama. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Demeden size bir şey göstereceğim. Bakın. Bunu arkadaşlar ben şimdi size bir şey göstereceğim. Onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar elimde hazır bakın. Gördünüz mü? Ben bunu arkadaşlar böyle büyük büyük bu kadar yapmıştım. Ve her yerim çok güzel olmuş şu an. Arkadaşlar videom bu kadardı. Rica ediyorum şuralarda abone olun. Bye.